Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte her zaman oynadığımız oyunumuzun finallerini yapacağız. Her sabah yapabilirim isterseniz. Ve buraya yeni bir güncelleme gelmiş. Yılbaşı. Aa, Noel Baba. Şimdi buradan siz ne istersiniz bakalım. Yorumlara yazın. Ben size bir dahaki sefere ne Bir dahaki sefere de bunun güncellemede yapacağım. Bugün akşam da yapacağım yani bundan. Bu yüzden yorumlara yazın. Burada şu an bu videoyu çekiyorum ya. Bu yorum, bu videodaki yorumları yazın. Sonra da ee, şey yapabilirsiniz. Ben size yorumların, yorumlarınıza bakacağım. Ve sonra da ne olacağını söylüyorum. Akşam hemen bir tane istediğiniz şeyleri yapacağım. Kedili bir tane milkshake var. Onu isteyenler yazsın. Evet, bir tane seçelim. Ana ayıcık geldi. Ayıcıklı anahtarlık. Şimdi hediyemizi açtık. Lulu geldi. Lulu T V karakterimiz. İblis yaptı onu. Birazcık donutayım. Evet, şimdi iç bakalım. Ve bitti. Şimdi donutlarımızı yiyelim. Ya da kurabiye de olabilir. Herhangi bir çikolata da olabilir. <coughs> Ee, arkadaşlar uzun zamandır çekemiyordum, üzgünüm. E, tatilde kalmam gerekiyordu ve o mecbur benim için hasta olduğum için çekemiyordum. Yani hasta olduğum için gerçekten çekemiyordum. Geçmiş olsun diyebilirim kendime. Yani ya bu ne ya? Abi en sevmediğim oyun bu. Gerçekten en sevmediğim oyun bu ya. Neyse, devam edelim. Lafınızı bölmeyeyim. Evet. Bakın parayı aldım, beşe geldi. Oo. Uf, çok güzelmiş. Şimdi bu en sevdiğimiz oyunumuza girelim her zamanki. Her zaman tepsimizi alıyorduk. Ay Allah. Ş- Ana çok güzel. Elma gelmiş ben oyuna girmeyene. Hediye. Hasta olduğum için vermez.
Elmayı da koyalım. Evet, çok güzel elma. Yemin ederim. Minik maka şöyle mısır gevreklerimizi koyalım. Attım içine. Tamam, şimdi de bir tane mantar çorbası atalım. Çok güzel, sağlıklı. Siz de için. Ben gerçi içemiyorum ama bugün belki içebilirim. Annem bana hazırlar. Ve bunu da koyalım. Birazcık muz neden olmasın. Arkadaşlar ben Cadılar Bayramı'nın... Bak burada ninja var, fark ettiniz mi? Şu siyah sushi gibi olanların arkasında sushi da olabilir. İşte bak, gördünüz mü? Ninja yazıyor. İngilizce böyle yazıyor galiba. O, bu arada Amerika'da büyük i yok ol, ol, oluyor olabilir. Büyük i olmayabilir. Bu yüzden bir de Japonya, ay ne Japonya, Amerika'da arka Bismillah. Allah'ım tövbe tövbe değil. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de ne olacak bakın. Arkadaşlar. Bir de ben neyden bahsediyorum ya? Ya neyse. Neden bahsettiğimi de unuttum ya. Hemen meyve suyumuzu açalım. Olabilir meyve suyu ya da milkshake de olabilir. Evet, meyve suyu olabilir. Ben bu mısır gevreklerine ve Nesquik'i var ya Türkçe'de. Nesquik. Ben onları çok seviyorum. Öyle. Her sabah ondan yemek istiyorum. Ama annem bazen izin vermiyordu. <coughs> Şimdi elmayı da kapalım. Bana fark ettim arkadaşlar, şunu fark ettim. Siz bana yorum yazmıyormuşsunuz. Yorumlarımın altına bakıyorum. Yorum yazmamışsınız siz bana. Gerçekten çok sinirlendim. Hatta az daha da size küsecektim. Aklımdan çıktınız ya. Niye böyle yapıyorsunuz? Yorum yazmamalık geçinilir mi? Ben tüm herkese yorum yazıyorum. Bir de siz bize bakın. Fakir fakir yorumsuz dolaşıyorum. Günah değil mi bana da ya? Yorum yazıyorum ben sana. Diyorlar ki yok yorum ya. Eğer abone olup like atmazsanız böcek girer yatağınıza, ne bileyim ne bileyim. Gıcık oluyorum böyle kişilere. Ya bu yüzden Boş verin onları. Siz bana bir abone olun. Ben onların yanına peşine giderim. Vallahi kapılarını kıracağım. Sizin için gideceğim. Ve başka yok. Evet. Başka şeyler kurcalayalım. Bize eşyalar alalım. Al. Pahalı mı? Acaba şu. Bu pahalı mı ya? Titi alalım. Pahalı değilmiş. Çok tatlı. Aldık. Bir de kendimize birazcık arka plan mı alsak? Duvar yani. Duvarımın şöyle yılbaşılı var mı bir tane? Yılbaşlı olsun. Aa. Aman yılı. Ama param yetmiyor ki. <coughs> Hmm. Neyse en azından şunu alabilirim. Aldım. Evet, param da bayağı bir az kaldı. Neyse bir dahaki sefere geldiğimizde de şey olur. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Sizi seviyorum canlı şikolarım. Bak yorum yazın. Sizi seviyorum canlı şikolarım. Bay bay.